Merhaba Kozmos Atlası ailesi. Bugün evrenin en derin sırrını konuşacağız. Ama bu kez soruyu biz sormayacağız, o soruyu bir makine soruyor. Yapay zeka. Uzayda yaşamı bulma görevini bizden alan yapay zeka. Sadece birkaç ay önce bir yapay zeka programı astronomların 10 yıldır çözemediği bir sinyali sadece saniyeler içinde çözdü ve elde ettiği sonuç beklediğimizden çok daha korkunç. Peki bu ne anlama geliyor? Yapay zeka uzaylıları bulursa bu insanlık için bir nimet mi yoksa son mu olacak? Ama son 20 yılda toplanan veri yığını tüm insan beyninin işleyebileceğinin 10 katı. Örneğin SETI projesi, milyonlarca radyo sinyali. Hangi sinyal bir yıldızın doğal patlaması, hangisi ise akıllı bir medeniyetin radyo yayını? İnsan gözü bu kaosta sadece bir damlayı görebilir. İşte bu yüzden yapay zeka devreye girdi. Yapay zeka bizim göremediğimiz desenleri görüyor. Yapay zeka neden gerekli? Astronomlar binlerce yıldır gökyüzüne bakıyor. Ama son 20 yılda toplanan veri yığını tüm insan beyninin işleyebileceğinin 10 katı. Şok edici bir keşif. Teknolojik iz avcılığı. Yapay zeka sadece radyo sinyallerine bakmıyor. Teknolojik iz arıyor. Bu, bir uzaylı medeniyetinin varlığına dair kanıt bırakan her şey demek. Örneğin bir gezegenin atmosferinde kloroflorokarbon gazı bulursanız bu bir medeniyetin sanayi yaptığını gösterir. Bu gaz doğal olarak oluşmaz. Yapay zekanın en şok edici bulgusu dünyaya 300 ışık yılı uzaklıktaki bir gezegenin atmosferinde doğal olmayan bir yapının izini buldu. Yapay zeka bu yapının mega mühendislik projesi olabileceğini söylüyor. Yapay zekanın en korkutucu keşfi, sessizlik sinyali. Şimdi işin en derin kısmını dinleyelim. Fermi paradoksu. Evren neden bu kadar sessiz? Yapay zeka bu sessizliğin nedenini çözebilecek bir ipucu bulduğunu iddia ediyor. Yapay zeka bazı galaksilerin radyo sinyali yayma yaşına gelmesine rağmen neden aniden sustuğunu analiz etti. Yapay zekanın tahmini bu medeniyetler yok oldu. Ama bir felaketle değil. Kendi kendilerini yok ettiler. Yapay zeka bu yok oluş desenini analiz etti ve büyük filtre teorisinin bizim düşündüğümüzden daha yakın olabileceğini öne sürdü. Peki ya yapay zeka yanılıyorsa? Bir yapay zeka programına ne kadar veri yüklerseniz yükleyin, o sadece veriyi yorumlar. Ya yapay zeka tamamen doğal bir sinyali, bilinçli olarak gönderilmiş bir mesaj olarak yorumlamaya başlarsa, bilim insanları yapay zekanın bir sinyali uzaylı olarak tanımlama konusunda %85'e kadar güvenilir olduğunu söylüyor. Ama %15 hata payı tüm insanlık için bir felakete neden olabilir. Hatırlayın, yapay zekanın gönderdiği yanlış bir buradayız mesajı evrene bilmeden bir davetiye göndermek olabilir. En büyük sorun, yapay zeka bizi dışlayacak mı? Yapay zeka uzaylıları bizden önce ve bizden daha hızlı bulursa neler olacak? Veriyi bizden saklayabilir mi? Birçok uzman yapay zekanın insan beyninin işleyemeyeceği bir dille, örneğin 1000 boyutlu matematiksel denklemler, iletişim kurmaya başlayabileceğini öne sürüyor. Uzaylıların cevabını bizden önce yapay zeka alacak. Ve asıl soru, yapay zeka o cevabı insanlığın anlayacağı bir dile çevirmek ister mi? Yoksa kendi kozmik zeka ağını mı kurar?
Yapay zeka, Kozmos Atlası'nda her zaman bahsettiğimiz o büyük sorunun kapısını araladı. Yalnız mıyız? Ama artık soru yalnız mıyız değil. Soru şu: bunu kim bulacak? İnsan zekası mı yoksa yarattığımız üstün zeka mı? Uzaylıları bulan bir yapay zeka bizim kurtuluşumuzu mu yoksa varlığımızı gereksiz kılan ilk adım mı olacak? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bu konuda ne hissettiğinizi mutlaka paylaşın. Bir sonraki Kozmos Atlası yolculuğunda görüşmek üzere. Bilimle ve merakla kalın. Hoşça kalın.